Hesap makinesinde basit denklem, yani bir bilinmeyenli tek denklem nasıl yazılır? Hemen gösterelim. Buradaki solve ve eşittir tuşlarını kullanacağız. Birini shift ile birini alfa ile aktif ediyoruz, biliyoruz. Öncelikle bilinmeyen değerlerimizde hafızamızda bir değer var mı diye kontrol ediyoruz. A ve D değerinde, A ve D harfinde bir değer olduğu için başka değerleri, boşta olan sayıları, harfleri kullanabiliriz. Örneğin Y sayısını kullanalım. Y artı 6 eşittir 9 dersek Y 3 bulması için Shift'e basıp calculate'e yani solve'ye basarsak ve eşittir'e basarsak burada y'nin 3 olduğunu bize gösteriyor ve L eksi R diyor. Bunun da önceki değerinin ne olduğunu bize söylüyor. Y önceden 0'dı. Y'yi 3 olarak artık biliyoruz. Hafızaya da bunu bu şekilde alıyor. Hesap makinesinde basit denklem bu şekilde yazılabilir. Peki dereceli denklem yazarsak, yani birinci dereceden ikinci dereceden bir denklem yazarsak doğrudan çözdürebilir miyiz hesap makinesine? Evet, hemen deneyelim. Örneğin 27 eksi c diyelim. C'nin küpü olsun. Eşittir 0 diyelim ve 3 çıkarmasını isteyelim. Shift'e basıp Calculate'e basıyoruz. C'nin önceki değerinin 0 olduğunu görüyoruz ve yeni değerini hesaplaması için bekliyoruz. C'yi 3 olarak buluyor. Bu şekilde bütün denklemleri yazıp yapabilirsiniz. Yalnız denklemi yazdıktan sonra eşittir'e değil, unutmayın. Önce shift calculate yani solve'ye, daha sonrasında eşittir'e basıyoruz.